Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın matematik örnek sorularını çözüyoruz 2020 yılı Mart ayı. Birinci soruyla başlıyoruz. Arkadaşlarıyla sinemaya gidecek olan Sercan, kendisi ve arkadaşları için birer tane sinema bileti almış. Aşağıda Sercan'ın aldığı sinema biletlerinin ücretleri verilmiş. Tam bilet için 16 TL, indirimli bilet için 12 TL ücret ödemiş. Sercan'ın aldığı tam biletler için ödediği toplam ücret, indirimli biletler için ödediği toplam ücrete eşittir. Buna göre Sercan en az kaç tane sinema bileti almıştır? Madem ödediği ücretler eşit, o zaman demek ki 16 TL ile 12 TL bir yerde birleşiyorlar. Bu sorunun cevabını bize kim veriyordu? 16 ile 12'nin nerede birleştiğini söyleyen kim o? Ekok söylüyor. 16 ile 12 sayılarının ekoklarını bulmak istiyorsak çizgini çizip bulabilirsin ya da 16'nın katlarını şöyle hızlıca düşün. Zaten sene içinde çokça gördün. 16'nın 2 katı 32, 12'nin katı değil. 16'nın 3 katı 48, 12'nin de katı demek ki bulduk. 48 TL tam biletlere, 48 TL indirimli biletlere ödemiş Sercan. Peki bize kaç tane sinema bileti almıştır diye soruyor. O zaman 48'i 16'ya bölersek 3 tane tam bilet almıştır. 48'i 12'ye bölersek 4 tane de indirimli bilet almıştır. Rahat rahat diyebiliriz en az dediği için. 3 ile 4'ün toplamı olan 7 tane bilet bizim sorumuzun cevabı olacak. İkinci sorumuz güneş enerjisi panelli sokak lambaları gün içinde panelde depolanan elektrik enerjisini hava karardığında otomatik olarak yanarak tüketmeye başlamaktadırlar. Yukarıdaki görselde verilen sokak lambasının dikdörtgen şeklindeki güneş enerjisi paneli gün içinde üzerine düşen güneş enerjisinin 1/3'ünü elektrik enerjisine dönüştürüp depolamaktadır diyor. Yandığında saatte 1,8 çarpı 10 üzeri 4 elektrik enerjisi tüketen sokak lambası. Burada bir duralım. Bununla bizim uğraşacak halimiz yok. Sayımız çok da büyük bir sayı değil. 1,8 dediğimiz sayıyı 4 basamak büyütürsek 18.000 joule elektrik enerjisi tüketiyormuş saatte. Bu aklımızda kalsın. Bu sokak lambasının bulunduğu bölgede günlük santimetre kareye ortalama 3,24 çarpı 10 üzeri 2 joule güneş enerjisi düşüyor. Hemen bunu düzeltelim. Bu da çok büyük değil. 3,24'ü 2 basamak büyütürsek 324 joule düşüyormuş santimetre kareye.
Ve ilk cümleye dönersek üzerine düşen güneş enerjisinin 3'te 1'ini elektrik enerjisine dönüştürüyordu. Yani bu 324 jülün 3'te 1'i olan 108 jülü elektrik enerjisine dönüştürüp depoluyor santimetre kare başına. Bu aklımızda dursun. Peki bu sokak lambası panelinde depolanan elektrik enerjisini kullanarak tam 9 saat yanacakmış. Bizim zaten sokak lambamız yandığında şurada gösterdiğimiz 18.000 joule elektrik enerjisi tüketmiyor mu? 9 saat yandığında 9 çarpı 18.000 joule elektrik enerjisi tüketecek. Peki demin ne demiştik? Santimetre kare başına 108 joule bizim elektrik enerjisi hakkındaki bir bilgimiz vardı. O zaman biz bunu kullanırsak, yani 9 çarpı 18.000 jüllük bir elektrik enerjisini biz bir şekilde sağlamak istiyorsak, bunu ne kadar, kaç santimetre kare kullanmamız gerekiyor? Kaç santimetre karelik bir alan bizim ihtiyacımız var? Bizim sorumuz bu olduğuna göre demek ki böldüğümüz zaman bu işlemin sonucunda ihtiyacımız olan alanı bulacağız. Çünkü bir daha söyleyelim. Santimetre kareye ortalama 324 joule güneş enerjisi düşüyordu ve 3'te 1'i elektrik enerjisine dönüşüyordu. Yani 108 joule santimetre kare başına elektrik enerjisine dönüştürülebiliyordu. O zaman böldüğümüz zaman kaç santimetre karelik bir alana ihtiyacımız olduğu karşımıza çıkacak. Bu bölme işlemini yaparsak 9 ile 108 sadeleştiğinde 12 yaptığına göre 18.000'i de 12'ye bölersek bakın 180 12'ye bölünebilir rahat rahat. Bunlar sene içinde karşınıza çok sık çıktı. 15 olur. Yanına da 2 tane sıfır koyarsak 1500 santimetre kare olduğunu görürüz. Üçüncü sorumuz. Hayat bir yüzeyinin alanı 200 santimetre kare olan kare şeklindeki bir kartonu aşağıda gösterildiği gibi ortadan ikiye katlayıp katlayalım. Yani alanı 200 santimetre kare ise bir kenar uzunluğu 10 kök 2'dir. Kök 200'den hesaplarsak ve biz bunu katladığımız zaman demek ki şöyle 5 kök 2, şöyle burasını katlamadık 10 kök 2 olacak şekilde kalır. Bizim bir dikdörtgen oluşturduk tabii ki. Kesikli çizgiyle gösterilen yerlerden kesiyor. Tamam, şuradan kesme işlemini yapacağız.
Hayat kestiği parçayı atıp kalan parçayı açtığında oluşan şeklin çevresi kaç santimetre karedir diye bize sormuş. Bakalım şu anda gördüğümüz kısmı bir bakalım. Gördüğümüz kısımda bizim kök 8 santimetre dediğimiz 2 kök 2 santimetre olduğuna göre 5 kök 2'den çıkartırsak şurada 3 kök 2 santimetre bir uzunluğumuz var. Kök 18 santimetre dediğimiz ifade 3 kök 2'dir. 10 kök 2'den 3 kök 2'yi çıkartırsak burada da 7 kök 2 santimetre diye bir uzunluğumuz elimizde mevcut. Bakın tekrar üzerinden çizerek gösterirsek şöyle bir dikdörtgen şeklinde bir parça kaldı elimizde. Bu dikdörtgen şeklindeki parçayı şuraya tekrar çizersem şu. Bakın şöyle kabataslak çiziyorum. Bu parçayı katlanmış bir kağıt olarak düşünürsek tekrar geriye açtığımızda ne olur? Bunun simetriği olacak tabii ki. Yani şu parçanın aynısı geri gelecek. Şuradan şöyle uzun bir çizgi gelecek karşımıza. Ondan sonra şuradan devam edecek. Şöyle. Yani biz bu parçayı açtığımızda oluşan şekil şu gösterdiğim şekil olacak tabii ki. Bize sorduğu şey nedir? Parçayı açtığımızda diyor ki oluşan şeklin çevresi kaç santimetredir? Bulalım. Burası zaten görüyorsunuz 10 kök 2 idi. Bunlarla bir işimiz yok. Burası da 10 kök 2 idi. Şurası da komple açtığımızda hiçbir şey değişmedi. 10 kök 2 idi. Geri kalan kısmını bir düşünelim. Şurası 3 kök 2 idi. Şeklimizin başlangıç kısmında konuştuk. Simetrik olarak burası da 3 kök 2 olduğunu biliyoruz zaten. Peki geriye kalan kısma bakarsak şurada gösterdiğimiz kısmın uzunluğu, şurada da bakın isterseniz sarıyla şöyle üzerinden tekrar geçeyim. Bakın şu kısmın uzunluğu 2 kök 2 santimetre değil mi şurası? 2 kök 2. Burası da aynı şekilde 2 kök 2 santimetre. Biz aradığımız bütün uzunlukları aslına bakarsanız bulduk. Oluşan şeklin çevresini soruyor. Bakın tekrar şöyle kendimize farklı bir renk alıp tekrar bir hesaplama yapalım. Şurada bir 10 kök 2 santimetre uzunluğumuz var şurası. Burada bir 10 kök 2 santimetre 20. Bir 10 daha 30. Şöyle. 3, 3, 6, 36 oldu. 2, 2, 4, 40 kök 2 oldu. Üzerine bir de şunları eklememiz gerekiyor. Şurada gösterdiğimiz uzunluklar zaten bakın şununla aynısı. Yani şununla aynısı rahat rahat. 3 kök 2 santimetre diyebiliriz. Şurası 3 kök 2 santimetre. Şurası da aynı şekilde 3 kök 2 santimetre. Yani şuradan da bir 6 kök 2 santimetre geldi. 40'tı. Üzerine 6 kök 2 koyarsak 46 kök 2 santimetre bizim şeklimizin çevresi olacaktır.
Dördüncü soruda aynı tavana sabitlenmiş 3 tane lamba verilmiş. Bu lambalardan yerden yüksekliği en fazla olan L, en az olan M'ymiş. L ve M lambalarının yerden yükseklikleri sırasıyla 3 metre ve 2 metreymiş. Şöyle gösterelim. L lambasının yerden yüksekliği ile K lambasının yerden yüksekliği arasındaki fark yazalım. K lambasının yerden yüksekliği arasındaki farkı bilmiyorum, x. L ile K'nin arasındaki fark 3 eksi x. K lambasının yerden yüksekliği ile M lambasının yerden yüksekliği arasındaki farktan büyüktür. K'nin yerden yüksekliği x, M'nin yerden yüksekliği 2, x eksi 2'den büyüktür. Burada eksi x'i öbür tarafa atarsak artı x diye 2x küçüktür. Eksi 2 de bu tarafa artı 2 diye geçtiği için 5. X küçüktür 2,5 olur. X'in 2,5'ten küçük olması demek, x'in aslına bakarsanız 2,5'in karesi olan kök 6,25'ten küçük olmasıyla aynı manaya gelecektir. Çünkü 25'i biliyorsunuz. 25 kere 25 625, oradan tanıdığınız için 6,25'i rahat rahat tanıyıp C ve D şıklarını elemişsinizdir. Peki K lambasının yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Elimizde kök 3 ve kök 6 kaldı. Şıklarımızın içerisinden kök 3 de eleniyor. Çünkü biliyorsunuz ki bakın şurada gösterelim. M'nin yerden yüksekliği 2 yani kök 4. K lambasının yerden yüksekliği kök 4'ten daha büyük. Şurada gösteriyorum. Yani kök 3'te olma ihtimali olmadığına göre K lambasının yerden yüksekliği hangisi olabilir? Kök 6 olabilir, bütün şartları sağlayan. Beşinci soru, Elif öğretmen santimetre cinsinden eşit aralıklarla bölmelendirilmiş aynı uzunluktaki iki cetveli üst üste koyup aynı hizadaki sarı cetvel üzerindeki tam sayı taban, mavi cetvel üzerindeki tam sayı ise kuvvet olacak şekilde üslü ifadeler oluşturmuştur. Elif öğretmenin cetvelleri yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde oluşturduğu üslü ifadeler 1 üzeri 0 görüyorsunuz, 2 üzeri 1, 3 üzeri 2, 4 üzeri 3 ve 5 üzeri 4'tür. Evet, tamam, bunda bir sıkıntımız yok. Bu zaten görebildiğimiz bir şey. Devam edelim.
Elif öğretmen yukarıdaki konumda cetvellerden birini sola, diğerini sağa doğru birer santimetre hareket ettirse yeni üslü ifadeler oluşacak. Hangi üslü ifade oluşmuş olabilir diye bize soruyor. Biz mecburen bu hareket ettirme işini deneyeceğiz. Denerken neye bakacağız? Buradaki bilgimiz birini ve diğerini bilgisi. Yani birincisi ve ikincisi, sarı şu, mavi şu demiyor. Bir tanesi öyle, bir tanesi böyle diyor. Mecburen deneme hareketi yapacağız. Yani mesela sarı olan cetveli sola hareket ettirelim. Bu sıfırın yerine 1 gelecek, 1'in yerine 2 gelecek. 0 buraya geldi. 3 buraya gelecek, 4 buraya gelecek, 5 buraya gelecek. Burada bir şey kalmayacak. Mavi olan cetveli ise sağa doğru hareket edeceğiz. Yani bu gidecek buradan. Bunun yerine 0 gelecek, bunun yerine 1 gelecek. 2, 3 ve 4 gelecek. Şurada da 5 olacak tabii ki. Üslü ifade aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şu anda yeni oluşturduğumuz ifade 3'ün üzerinde 0 var, 1. 4'ün üzerinde 1 var, 4. 5'in üzerinde 2 var, 25. Başka da elimde bir üslü ifade yok ve hiçbir tanesini şıkların üzerinden dikkat ederseniz bulabilmiş değiliz. O zaman yaptığımız iş demek ki tam tersi olacak. Yani sorunun bir cevabı olduğuna göre. Demek ki maviyi sola kaydıracağız. Yani 0, maviyi buraya kaydırdığıma göre 0 buraya gelecek. 0'ın yerine 1 gelecek. 1'in yerine 2, 2'nin yerine 3, 3'ün yerine 4, 4'ün yerine 5 gelecek. Bu 5 ortadan kaybolacak. Sarıyı da sağa doğru kaydıracağız. Yani bu 0 gidecek, buraya gelecek. Bu 1 buraya gelecek. Bu 2 buraya gelecek. 3 buraya gelecek. 4 buraya ve 5 de şurada dışarıda bir yere gelecek sonuçta. Yeni oluşan üslü ifadelerimizi tekrar kontrol edersek 0 üzeri 1 yani 0 yok şıkların içerisinde. 1 üzeri 2 1 o da yok. 2 üzeri 3 8 şıklarımızın içerisinde var. Sorumuzun cevabını bulduk. Zaten görüyorsunuz 3 üzeri 4 81 yok. 4 üzeri 5 zaten yok. Bunların içerisinden cevabımız A şıkkı olduğunu rahat rahat söyleyebiliyoruz. Altıncı soruda kitap satışı yapan bir internet sitesinin 2017 ve 2019 yılındaki kullanıcı sayılarının yaş gruplarına göre dağılımı verilmiş. Toplam kullanıcı sayısı 2017 yılında 5 milyon 400 bin, 2019 yılında 7 milyon 200 bin kişiymiş. Yani biz bu grafiği düzenlersek 360 dereceye 5 milyon 400 bin geliyor burada. Burada da 360 dereceye 7 milyon 200 bin kişi denk geliyor diye bakabiliriz. Soru bazında hesaplama yapacağız. Derece, grup hepsini bulmak zorunda olduğumuz için bir derece başına kaç kişi geldiğini ikisinde de bulalım. Burada bir sıfır atalım, bundan da bir sıfır atalım. Ve bölme işlemi yapacağız mecburen. Şurada 540 dediğim ifade 36 dediğim ifadenin 15 katıdır. Yani bir derece başına bizim sorumuzda 15.000 kişi denk gelecektir. Eğer 7 milyon 200 bin için aynı işlemi yaparsak, şunları sadeleştirdiğimiz zaman sıfırları 72 36'nın 2 katı olduğuna göre 1 derece başına burada da 20.000 kişi denk gelecektir diyebiliriz rahat rahat. Şıklarımıza bakalım, maddelerimize bakalım. 2017 ve 2019 yıllarındaki 45-54 yaş grubu aralığındaki kullanıcı sayıları birbirine eşittir. Şimdi 45-54 yaş grubu burada 30 derecelik bir açıya sahip. 2019 yılında da 45-54 yaş grubu 30 derecelik bir açıya sahip. Bu ikisinin derecelerinin eşit olması kişi sayısının eşit olduğunu söylemez. Çünkü derece başına düşen kişi sayıları aynı değil. Bir numaralı maddemiz kesinlikle yanlış. İkinci madde, 2019 yılında 16-24 yaş aralığındaki kullanıcı sayısı, hemen bulalım. Bulmak için şurasının kaç derece olduğunu söylememiz lazım. 120, 90, 30, 20, 100 derece kalır. 260 yapar, 100 derece kalır. Yani burada 1 derece 20.000 kişiyi temsil ediyorsa biz ona 20 diyelim. Uzatmayalım, 1000 kişiyi ekleriz. 100 derecede 20'nin yanına 2 tane sıfır koyarsak şu şekilde söylenebilir. Sonuçta farkı koyacağız. Yani şu 1000 yazdığıma bakmayın. Yanına 3 sıfır koyacağız nasıl olsa. 2019 yılında 90 dereceydi. Yani 90 derece olduğuna göre 90 çarpı 15.000 kişiydi. O 2017 yılında. O zaman bu çarpma işlemini yaparsak 9 ile 15'i çarptığımız zaman 45. Evet, bu da bu şekilde gösterilebilir. Yanlarına bu 1000 yazdığımı yanına 3 sıfır koyacağız. Ne kadar artmıştır? Çıkarma işlemi yapalım. 2000'den 1350'yi çıkartırsak 650 yapar. Yanına da 1000 koyacağımız için zaten 650 bin kişi artmıştır. İkinci maddemiz doğru. Onda sorun yok.
Üçüncü maddemiz ise 2019 yılındaki 35-44 yaş aralığındaki kullanıcı sayısı diye başlıyor cümleye. Hemen bakalım. 2019 yılında 35-44 yaş arasındaki şu grup 90 derecelik bir açıya sahip. Yani çeyreği, dörtte biri. Burada aslında çok da gerek yok. 1 derece 20.000 kişiydi. 90 derecede 20.000'in 90 katıyla bulunabilir. Ya da 7 milyon 200 binin dörtte birini bulacağız eninde sonunda. 1 milyon 800 bin kişi yapar. 35-44 yaş arası grubu. Peki 2017 yılında neymiş bu 35-44 yaş arası? Onu bulalım. Önce açı değerini bulmamız gerekiyor mecburen. 135 burada, 25 burada, 160, 30 eklersek 190, bir de 90, 280. Buraya 80 derece kalır. 1 derece 15.000 kişiyi gösterdiğine göre 80 derecede 15.000 çarpı 80 yapacak. 15 ile 8'in çarpımı 120 yaptığına göre elimizde 4 tane 0 var. 1, 2, 3, 4 tane 0 da koyarsak bu aralıktaki artış miktarını görmüş olacağız. 1 milyon 200 bin kişi yapar. Aralarındaki farkı soruyor. Bu grup 1 milyon 800 bin kişiyi gösteriyordu. Öbürü 1 milyon 200 bin kişi. Artış miktarı ikisini çıkartırsak 600 bin kişi yapar. Doğrudur. Üçüncü maddemizde doğru. Yani doğruları sormuş zaten. Cevabım Denizli şıkkı. Yedinci sorumuzda uzunluğu 4A santimetre olan yukarıdaki tahta iki parçaya ayrılıyor diyor. Aralarında da 12 santimetre uzunluk farkı olan iki parçaya ayrılıyor. Bakın bu sorularda ne yapacağımızı da biz biliyoruz. Uzunluğu 4A santimetre olan tahta iki parçaya ayrılsaydı 2A ve 2A şeklinde ayrılırdı iki parçaya. Biri diğerinden 12 santimetre fark varsa ikisinin arasında, yani biri 2A'dan 6 santimetre fazladır. Biri de 2A'dan 6 santimetre eksiktir. Çünkü dikkat ederseniz bu artı 6 ve eksi 6 sayesinde bu ikisinin farkı aralarında 12 santimetre fark yaratacak. Aynı biz sık sık 7. ve 8. sınıfta konuştuğumuz para sorularında olduğu gibi. Biri diğerine 10 lira para veriyor, paraları eşitleniyor vesaire. İşte aynı mantık. Daha sonra bu oluşturduğumuz iki parça ortadan ikiye ayrılıyor diyor. Yani 2A artı 6 dediğim ifade iki parçaya ayrılıyor. A artı 3 ve A artı 3 olacak şekilde hepsi ikiye bölündü bakın. Bu da iki parçaya ayrıldı. A eksi 3 ve A eksi 3 olacak şekilde. O da parçalara ayrıldı ve bir prizma oluşturuluyor. Oluşturulan Tahtaların arasında kalan bölge bir kare prizmadır diyor. Yani şuraya dikkat edersen bu parçayı a artı 3'lük bir parçayı buraya koydum. Aşağıya da a eksi 3'lük bir parça koyduysam diyor ki şu kesinlikle bir kare prizma. Yani şurası da kesinlikle a eksi 3'tür diyor. Zaten sorunun da akışı nereye götürüyor bize? Yüzeylerden birinin alanını soruyor bize. Yani şu bölgenin alanını bulduğumuz zaman zaten göreceksiniz. A artı 3 ile a eksi 3'ün çarpımı olan sayıyı soruyor bize. Bir özdeşlik sorusu. İki kare farkı özdeşliği. Birincinin karesi eksi ikincinin karesi yaptığımızda a kare eksi 9 olacaktır. Bir kutunun içinde üzerlerinde birer cebirsel ifade yazılı olan aşağıdaki 5 kart vardır diyor 8. sorumuzda. Kuzey'in bu kartlar arasından rastgele seçtiği bir kartın üzerinde yazan cebirsel ifadenin x küp eksi 4x cebirsel ifadesinin bir çarpanı olma olasılığı kaçtır diye soruyor. Bir kere paydamız 5. 5 tane kart içinden seçim yapıyor. Acaba bunların içerisinden kaç tanesi x küp eksi 4x ifadesinin çarpanlarından bir tanesidir? Bulalım. X küp eksi 4x denilen ifadeyi çarpanlarına ayırırken her zaman ilk yaptığımız şey neydi? Ortak çarpan parantezi var mı yok mu ona bakmaktı. Var. İki terimli bir ifade ve ikisinin de ortak çarpanı x. X küpten x'i ortak çarpan paranteziyle dışarı atarsak x kare kalır. 4x'in de x'in dışarıya atarsak 4 kalır. Fakat ifademiz biliyorsunuz çarpanlarını ayırma işlemi bu şekilde bitmez. X durur. Fakat bu ifade parantez içerisindeki ifade iki kare farkına ayrılabilen bir çarpanlara ayırma sorusu. Bu x'in karesi, bu da 2'nin karesi olduğu için x ve 2'nin arasına hatırlayın bir eksi işareti bir de artı işareti koyduğumuz anda çarpanlarını tam olarak ayırmış oluyorduk. Biz bu ifadenin bütün çarpanlarını bulduk. Acaba kartlarımızın üzerinde bunlardan hangisi var? Kartlarımıza bakalım. X eksi 2 diye bir çarpan var. X artı 2 diye bir çarpan var elimizde. Başka yok. O zaman demek ki elimizde 2 tane ifade var olasılık olarak alabileceğimiz. 5 tane durumdan 2 tanesinde bu ifadenin çarpanlarından biri olma ihtimali var. 9. sorumuzda kenar uzunluğu x birim olan kare şeklindeki kağıt, şekil 1'de kağıdın sol kenarına bir birim uzaklıktaki doğru boyunca katlanıp şekil 2 oluşturuluyor. Daha sonra kağıdın üst kenarına 2 birim uzaklıktaki doğru boyunca tekrar katlanarak şekil 3 oluşturuluyor. Ve şekil 3'te kağıtların üst üste gelmediği kısım kırmızıya boyanıyor. Boyalı olan bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi soruyor bize. Bakın kısalma miktarlarına kısaca bakalım. Şuradaki miktara bir bakalım.
Sol kenarına bir birim uzaklıkta katlandığına göre bir katlandı. Birin üzerine katlandığına göre bu x birimlik uzunluktan 2 birimlik bir kaybımız var. Aşağıya doğru katlama hareketine bakalım. 2 birim uzaklıktaki doğru boyunca katlama hareketi yaptı. Bakın dikkat edin. 2 birim tekrar 2 birimlik bir kısmın üzerine katlandığına göre o zaman x'ten bu sefer de 4 birimlik bir kaybımız var. Yani oluşan kırmızı şeklimizin kenar uzunlukları x eksi 2 ve x eksi 4'ün çarpımı olan bir sayı olmak zorunda alanını bulmak istediğimiz için. Bu çarpma işlemini dağıtarak yapacağız. Birincinin karesi x kare. X ile eksi 4'ün çarpımından eksi 4x gelir. Buradan da eksi 2x geldiği için eksi 6x yapar. Tek hamlede yazalım. Son çarpma işlemi de eksi 2 ile eksi 4'ün çarpımından artı 8 olacaktır. X kare eksi 6x artı 8 bizim kırmızı bölgemizin alanı olur. 10. sorumuzda Luna Park'a giden Uğur oyuncaklara binmek için Luna Park işletmesinin 2 liraya sattığı kartlardan bir tane alıp bu karta para yüklemesi gerektiğini öğreniyormuş. Bu işletme bir karta yapılan her 9 TL'lik yüklemeye 2 TL hediye yükleme yapmaktadır. Yani 9 TL para ödediğinde 2 TL'de hediye aldığına göre 11 TL'lik kullanım hakkı elde ediyorsun. Ne güzel. Devam edelim. Gişe görevlisine 20 TL verip para üstü almayan Uğur. 20 TL para verdi ama o 20 TL'nin 2 tanesi 2 TL'si kart ücreti için gittiğine göre yani kullanım için elinde 18 TL'lik bir miktar kaldı. Ve bunun için de para, yani hiç bir şekilde para üstü almadığına göre demek ki 9 TL'lik ücrete 11 TL'lik kullanım hakkı elde ettiğine göre demek ki bu 18 TL'lik ücretin tamamını kullanmış ve karşılığında 22 TL'lik kullanım hakkı elde etmiş. Bu bizim aklımızda olsun. Oyuncaklardan bazılarına birer defa biner. Aşağıdakilerden hangisi Uğur'un binmiş olabileceği oyuncakları gösteren olası durumlardan biri değildir diye soruyor. Yani bu 22 TL aşağıdakilerden hangisine yetmez diyor. Burada baktığımız zaman zaten aslına bakarsanız cevabımız Denizli çarpışan araba, dönme dolap ve tren. Çünkü bunların toplamı 24 TL yapar ki elinde kullanabileceği 22 TL'lik bir ücret var. Zaten yetmez. Bu da bizim Mart ayı örnek sorularımızdan 10. ve sonuncu sorumuzdu arkadaşlar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.